Hoş geldin dostum. Evet, bugün yine güzel bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Evet, bir sorum olacaktı sizlere. Hayaliniz için ne yapıyorsunuz ve neler yapıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki birçok kişinin hayali ve hedefi olur. Genellikle herkesin olur bu hayal, hedef. Herkeste olur çünkü bu normal bir şey arkadaşlar. Yani herkesin kendine has bir hayal hedefi olabilir. Evet, güzel bir şey. Ama yani herkes bunun için ne yapar? Çabalar mı, uğraşır mı? Bunu merak ettim. Evet, belki bu video sizin başlamanızı sağlayacak. Hayatınızı değiştiren bu video bu olacak belki. Belki de hala devam edeceksiniz. Hiçbir şey yapmayıp uğraşmamaya. Belki de bu video cidden bu hayatınızı değiştirecek. Yani bazılarının bir tweetle değişirken sizinki bence bir videoyla büyük %100 değişebilecek bir şey. O yüzden dolayı çok kasmamak lazım. Evet, hayaliniz için, hedefiniz için daha doğrusu ne yapıyorsunuz diyelim. Şimdi arkadaşlar neler yapıyorsunuz? Mesela bu nedir? Futbolcudur. Futbol çalışıyor musun her gün? Onun üstünde uğraşıyor musun? Antrenman yapıyor musun? Kendine dikkat ediyor musun? Veya ders, yani okuldur hedefin. Ders çalışıyor musun? Günlük planlama yapıyor musun? Üniversite sınavına veya TEOG'a, lise, her şeye hazırlanıyor musun? Yani bu kendi dersine, sınavlarına iyi çalışıyor musun? Bunu değerlendirmek lazımdır. Veya yani bizim gibi sosyal medyada, internette, YouTube'da uğraşmak. YouTube için video hazırlıyor musun? Emek veriyor musun? Montaj yapıyor musun? Onu çekmek için zaman harcıyor musun? Bunlara bakacaksın. Yani kendi olmak istediğin yerde görmen için, o olmak istediğin yere ulaşmak için ne yapıyorsun kanka? Anladınız mı? Yani bu kendinizi istediğiniz seviyeye çıkartmak için ne yapmalısınız? Yani ne yapıyorsunuz? Bunu kendinize bir sorun. Bu videodan sonra kendinize bir sorun. Ne yapıyorum ben deyin. Yani bu dediğim gibi her şey olur. Futbolcu olur, yani spor olur. Kasları geliştirmek olur. Ya ben düzenli besleniyor muyum diye kendinize sorun. Ben her gün sporumu yapıyor muyum diye kendinize sorun. Bakın cidden sorun bu soruyu. Bu sorunun size yararı olacak arkadaşlar. Ve her zaman kendinizi bir başkasıyla kıyaslamayın. Bak, bir başkasıyla. Çünkü yani sizden kötüleri de vardır, iyileri de vardır. Bu yani siz son seviyenize ulaştığınızda yapılacak bir şeydir. Ama şu an daha siz orta ve başlangıç seviyelerindeyken sizin kendinizi kıyaslamanız sizin kendinize yapacağınız en büyük hatadır. Yani kendinizi kıyaslamayın. Kendinizin rakibi kendiniz olsun. Bir ay önceki senden daha iyi misin şu an? Ya da dünden daha iyi misin? Ya en basiti dünden. Bunlara bakın arkadaşlar. Bunlara bakın. Bir ay önceki sporundan şu anki sporun daha mı verim alıyorsun? Daha mı iyi, kolay yapıyorsun? Yani bunlara bakın. Daha mı ağırlık kaldırabiliyorsun sporda veya soruları daha çok çözebilip daha çok mu anlayabiliyorsun? Bunları anlayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden dolayı ben size her zaman şunu diyorum ki bu kendinizi değerlendirme sürecini yapın. Ya bu kendinize en büyük yarar olacak. Bakın şu an beni izleyenler, izleyen bir kesim.
Ya bu videoyu görüp hala devam etmeyin bu kendi şeyinizi. Ben de bu durumdaydım ama şu an değişmeye çalışıyorum. Size de bu yüzden dolayı bu videoyu çekiyorum. Gelin birlikte birbirimize destek olarak değişelim ve yani kendimize en iyi değeri verelim ve en iyi yerlere gelmemiz için sonuna kadar mücadele edelim. Biz bu hayatı bir kere geliyoruz dostum. Bakın bir kere. Geçen şuradaki konuşmamdaki 2 saniye bile çok önemli biliyorum. Yani o yüzden dolayı bu hayatı iyi değerlendirmemiz lazım. Yoksa bu hayat akıp gider. Arkadaşlar o yüzden dolayı kendi hayatınızın değerini bileceksiniz ve bu hayatınız hakkında ne yaptığınızı kendinize sorgulayacaksınız. Ya ben hayatım, hedefim, hayalim için, ilerideki benim için ne yapıyorum diye kendinize soracaksınız. Yatıyorsan o hayalin, hedefin hayal hedef olarak sadece kalır. Ama cidden çalışıyorsan, cidden üstüne emek veriyorsan bir gün emeğinin karşılığını %100 bir şekilde alırsın. Yani alamazsın diye bir sonuç yok. Alırsın. Sen o hayalin hedefin için uğraşıyorsan bir gün onun karşılığını alacaksın. Hadi sen de kalk ve kendine inan, kendini değerlendir, kendinle ama inan ve bu video senin motiveni arttırsın ve artık senin kim olduğunu etrafına göster.